Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu gün ortası yayınından herkese merhaba. Avrupa Merkez Bankası'nın faizi değiştirmesi beklenmezken E C B üyelerinden gelen açıklamalarda güvercin duruşun korunacağına işaret ediyor. Bu gelişmeler Euro'daki baskıya katkıda bulunurken güçlenen dolar karşısında Euro dolar paritesi bir on üç seviyesi altında fiyatlamasını sürdürüyor. Düşüşün devamında bir on iki otuz iki desteğini ve yükselişte bir on üç direncini takip ediyor olacağız. Birleşik Krallık'ta Omikron varyantına dair endişelerin artmasıyla İngiltere Merkez Bankası'nın faiz artışı tahminleri iki bin yirmi üç yılına ötelendi. Bu durum sterlini ağırlaştırırken sterlin dolar paritesi son on gündür bir otuz üç seviyesi altında baskılamasını sürdürüyor. Parite için düşüşün devamında bir otuz bir otuz sekiz desteğini ve yükselişte bir otuz üç on iki direncini takip ediyor olacağız. Yurt içine geldiğimizde bu hafta gerçekleşecek olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararı öncesi piyasalar yüz baz puan indirimi fiyatlamaya başladı ve dolar kuru yeni haftada da yeni bir rekora imza attı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yükselen kur sebebiyle döviz piyasasına satım yönünde dördüncü kez bugün müdahale etse de dolar kuru on dört seviyesinin üzerinde fiyatlamasını sürdürüyor. Alıcılı atakların devamında on dört kırk üç direncini ve düşüşte on üç elli dokuz desteğini takip ediyor olacağız. Geçen hafta neredeyse kırk yılın zirvesine çıkan A B D TÜFE verisi sonrası bu hafta gerçekleşecek F O M C toplantısında Fed'in sıkı para politikası mesajları vererek varlık alımı azaltımını hızlandırması bekleniyor. Karar öncesi eğer değerli metalde alıcılı ataklar ağır basarsa bin yedi yüz doksan beş, bin sekiz yüz üç, bin sekiz yüz on bir direnç kademelerini takip ediyor olacağız. Satıcılı seyir ön plana çıkması halinde ise bin yedi yüz yetmiş yedi, bin yedi yüz altmış üç destek kademelerini takip ediyor olacağız. Petrol tarafına geldiğimizde petrol fiyatları omikron varyantına dair endişelerin hafiflemesi ve Çin'in önümüzdeki yıl parasal genişleme uygulayacağına dair beklentilerle yeni haftada da yükselişini koruyarak başladıktan sonra düzeltme ile bir miktar çekildi. Düşüş devam ederse altmış dokuz kırk bir desteğini ve yükselişte yetmiş iki yirmi beş direncini Batı Teksas petrolü için takip ediyor olacağız. Geçen hafta piyasa kapanışını on beş bin altı yüz beş psikolojik seviyesini aşarak gerçekleştiren DAX endeksi yeni hafta ve yeni güne alıcılı başlayarak yükselişini şu an korumaya devam ediyor. Yukarı yönlü momentum ağırlık kazanır ve devam ederse on beş bin dokuz yüz yirmi direncini ve geri çekilmelerde on beş bin yüz altmış desteğini hedef alabiliriz. Son olarak Bitcoin tarafına geldiğimizde Bitcoin yeni haftaya da toparlanmayla başlasa da ivmesini koruyamadı ve tekrar geri çekildi. elli bin dolar kalıcı olarak aşılırsa elli bir bin yedi yüz altmış direncini ve düşüş devam ederse kırk altı bin yüz desteğini takip ediyor olacağız. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.